İstanbul Arel Üniversitesi'nin gazetecilik bölümünden iki bin on beş yılında mezun oldum. Üniversitedeki hayatım gayet keyifliydi. Özlemişim. Hatta şu an içinde bulunduğumuz sınıf, çokça sınava girdiğim sınıflardan bir tanesi, bahçe vesaire. Gayet mutluyum şu anda burada olmaktan. Ben aslında lise hayatımdan beri çalışıyorum. Meslek lisesi mezunuyum. Orada da radyo televizyon okudum. O dönem içerisinde de Kanal D'de çalışıyordum ve sonrasında da sürekli bir okuyarak çalışma süreci devam etti. Üniversite zamanında da zaten MyNet'te çalışıyordum. Burada okuduğum zamanlarda. MyNet'te çalıştığım dönemde aslında bildiğiniz gibi internet haberciliği yapan bir şirket. Sektörün biraz daha dijitale kaydığını fark ettim. Ve işin biraz daha dinamiklerinde daha teknik, insanlar neler aratıyorlar gibi işin biraz daha uluslararası boyutunu araştırdığımda da E, haberciliğin hem dijital anlamda faydalı olacağını e, hem de gelecekte internetin çok daha hayatımızda yer alacağını e, öngördüm. MyNet'ten sonra bir reklam ajansına geçtim. Reklam ajansına geçtiğimde de orada da S E O denilen bir e, birimle tanıştım aslında, çalışmayla tanıştım. Google'da aslında web sitelerinin daha üst seviyelere, daha üst sıralara çıkabilmesini sağlayan e, bir çalışma e, gerçekleştiriyoruz. Orada da şu anda o dönemden bu zamana kadar büyük firmalara hizmet verdim, danışmanlık verdim. Daha da devam ediyorum. O dönemde yaptığım şey aslında kariyerimi biraz daha sıfırlamaktı. E, belli bir e, geçmişim olmasına rağmen e, yepyeni bir alana e, geçiş yapmak istedim. E, bunun da faydalarını şu anda görüyorum. Şu an zaten yönetici pozisyonundayım. E, iyi ki de o kararı zamanında almışım. E, iyi ki de biraz e, kendimi bu yönde zorlamışım. Bu bölümleri tercih edecek olan arkadaşlara e, en büyük tavsiyem e, hem okudukları dönem içerisinde e, hem de boşta kalan zamanlar için aslında söyleyebilirim. Sertifika programlarına katılmalarını tavsiye ederim. Günümüzde sadece habercilik, gazetecilik yapmaktan ziyade aslında kendilerini geliştirmeleri gerekiyorlar. İmkanları varsa Erasmus'la e, yurt dışında da bir eğitimlerini tamamlayabiliyorlarsa e, çok daha büyük e, avantaj sağlayabilirler kariyerlerinde.